Bugün yanımızda ikizim var ve arkadaşım var. İsimlerini vermek istemiyorum. Televizyon kapalı. <laughs> Evet, oyunumuz başlıyor, çok heyecanlı.
Abone ol, abone. Abone olmayı unutmayın.
Tabii tabii, Allah Allah.
Hangi takımsınız?
Kırmızıyım.
Ben de kırmızıyım. Savaş başlasın.
Yes, savaş başlasın işte.
Keskin nişancı formuna geçeceğim birazdan.
Biraz internet kasabilir bir arada. Hepinizi sıkarım lan.
Ha. Öldüm.
Biliyorum, hiç öldürdüm. Evet arkadaşlar, karşı takımın çatısındayız. Buradan doğdukları için hemen vuracağım onları. Hatta buraya saklanmaya geldikleri için. Eyvah.
Ben öldüm mü?
Hayır, ölmedim. Geberiyorlar kolay. Yes be. Aha.
Patron.
Bu arada arkadaşlar sessiz sessiz izliyorsunuz ama <laughs> yani gördüğünüz gibi işte böyle. Bu arada Minecraft videoları da gelebilir. Ee, aksiyon lazım bize. Allah Allah. <laughs> Birinci tur bitti.
Şimdi ikinci turdayız arkadaşlar.
Evet, yine aynısı. Ağır silah bence güzel.
Kırmızı.
Kırmızı takım. Mavi takım bizim düşmanımızdır lan. Ya.
Havada vurdum adama.
Yine çatıya tırmanmaya çalışacağım. Hadi. Pot. Pat küt.
Arkanda. Arkanda var.
Allah kahretmesin ya. Videoların daha çok gelmesini istiyorsanız abone olabilirsiniz. Bu tür videoları. Başka oyunlar istiyorsanız da yorumlara yazabilirsiniz. Allah'ım ya.
Karşı takımın çatısındayım.
İyi iyi. Güzel gidiyoruz.
Adamları vuruyorum tek tek.
Bu arada biz tavuk ailesiyiz.
Tavuk ailesine abone olmayı unutmayın. Mustafa üste gel. Üste gelin, üste gelin. Üst güvenli.
Öldüm ya. Aa, beraberiz şu an sekiz sekiz. Şimdi onları yok edeceğim. Aa! Çatı çatı çatı.
Gelin gelin.
Çatı. Merhaba. Tavuk. Şum. Ne geleyim misin? <laughs>
Altta birisi var. Altta birisi var. Dikkatli olun. Adamı gördüm. Diğer tarafta. Yok.
Yok ki.
Birisi aşağı inse iyi olur. Aha aşağıdalar.
Tamam.
Gördüm.
Aşağı ineyim mi?
Gel gel gel. Yes be.
Yes. Ve üçüncü tura geçeceğiz.
Şimdi birimiz ayrılacak.
Maalesef, maalesef birimiz ayrılacak. Ya kesin ben ayrılacağım bu arada.
Ve kırmızı takım.
Mavi takım. Allah kahretmesin. Yürüyün askerlerim. Bir tane askerim var ya. Allah'ım ya. <laughs> Of ya.
Denize alt etmeyi başarıyoruz.
Görüyor musunuz? Hemen beni satıyorlar.
Denize alt etmeyi başarıyoruz.
Of!
Ne ya? İki kişi beni sıkıştırdı.
Nasıl da patlattım.
Ben dalıyorum.
Ajanlık zamanı.
Dalıyorum.
Aa, ajanlık zamanı. Uhuhu. Uhu. Ya.
Alo. Patron. Yardım lazım mı? Gel gel.
<laughs>
Beni şimdi yukarıdan vurayım.
Arkadaşlar. Bir dakika. Yes be. Bir dakika. Hmm. Şimdi. <laughs> Bu videoların daha fazla istiyorsanız bu arada like atmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın. Elendim. Olsun. Ve bye bye.
Videom.